Merhaba arkadaşlar. on dokuz Ocak Perşembe Gulfstream Park birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak sekiz, dört, yedi, altı, dokuz. Birinci ayak sekiz, dört, yedi, altı, dokuz. İkinci ayak yedi numara tekimiz. İkinci ayakta yedi tekimiz. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı dört, yedi, dokuz, beş, iki. Üçüncü ayak dört, yedi, dokuz, beş, iki. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir, sekiz, üç, yedi. Birinci ayak bir, sekiz, üç, yedi. İkinci ayak beş, bir, on, yedi, on iki. İkinci ayak beş, bir, on, yedi, on iki. Üçüncü ayak iki, altı, bir, dört, on bir. Üçüncü ayak iki, altı, bir, dört, on bir. Dördüncü ayak dört numara tekimiz. Dördüncü ayakta dört tekimiz. Beşinci ayak altı, yedi, dokuz, iki, üç. Beşinci ayak altı, yedi, dokuz, iki, üç. Son ayak beş, iki, altı, yedi, sekiz. Son ayak beş, iki, altı, yedi, sekiz. Gulfstream Park tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.